Beş yıldır görev yapıyorsunuz.
Evet.
Hakikaten de başarılısınız. Herkes tarafından seviliyorsunuz. Osmaniyelilerin çok sevdiği, siz de Osmaniyelileri çok sevdiğinizi biliyoruz. Herhalde ilk valilerden birisiniz. Ya şimdi gitmemeniz için diyorum ya, kamuoyu oluşturanlar, oraya arayanlar, buraya arayanlar, bir sürü bir şey oluşuyor. Şimdi Sayın Valim, burada çok şeyler de yaptığınızı düşünüyorum ben Osmaniye'ye. Çok güzellikler kattığınızı düşünüyorum. Fakat böyle bir hayal edip de ya şu hizmeti de yapmam gerekirdi Osmaniye'ye dediğiniz bir düşünceniz var mı?
Siz, sizin ben kafanızdakini biliyorum.
Efendim yani onları almak zorundayız.
<laughs> Zorkun'a teleferik aslında yapılmalı. Fakat teleferik konusunu bizden daha çok ben belediyenin yapması gerektiğini düşünüyorum, açık fikrim. Ee, ama niye olmasın? Eğer önümüzdeki süreçte yapabilirsek, öyle bir fırsatımız olur, olursa, şuna yürekten inanıyorum. Zorkun'a yapılacak teleferik işler ve vatandaşlarımız orayı, yol zaten çok yoğun, yüz otuz bin kişinin yaşadığı bir yaylamız. Yani küçük çapta aslında bir vilayet, yani yüz otuz bin kişinin yaşadığı bir yer ve çok e, yoğun bir hareketliliğin de olduğu bir yer. Vatandaşlarımız araçlarla gitmektense gidiş geliş yapabilecekleri ve çok da böyle seyirlik bir gidiş oluşturur ve kazandırır, sürdürülebilir bir proje.
Trafik de rahatlar burada, trafik.
Katılıyorum ama Zorkun'a bir otel projemiz var. Yer konusu halledilmek üzere yapacağız inşallah. Yine e, organize sanayide bir beş yıldızlı otelimizi biliyorsunuz, Organize Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı olarak orada oranın başkanlığını yapıyorum. Bitirmek üzereyiz. O da çok güzel olacak. Osmaniye'mize yapılacak bütün hizmetleri yapmak için varız. İnşallah o da nasip olur. Onun dışında da başka benim yapıp da yapmak isteyip de yapamadığımız yok. Ama biz çalışırsak, devam edersek bilemiyoruz tabii. Osmaniye'mize en güzel hizmetleri kazandırmaya çalışacağız. Ben kazandırdıkça mutlu oluyorum. Hemşerilerimin o memnuniyetini gördükçe mutlu oluyorum. Yorulma, bazen diyorlar ya yorulmuyor mu, enerjin bitmiyor mu? Tabii ki yoruluyorum diyorum. Akşam geliyorum. Yani işte dinleniyorum. Yat, yatıp sabah kalktığımda aynı enerjiyle dinlenmiş olarak <laughs> çalışmaya devam ediyorum. Ya Osmaniye ayrı bir motivasyon benim için. Osmaniye'nin manevi durumu bana ayrı bir heyecan veriyor. Hakikaten Osmaniye ile bütünleştik. Osmaniye beni çok benimsedi. Sizin bir sözünüz var. O benim için çok rehber. Aslında tam durumumuza. Hiçbir vali Osmaniye'yi bu kadar sevmedi. Hiçbir Osmaniye'de bir valiyi bu kadar sevmedi.
Aynen öyle yani.
Buna layık olabilirsem ne mutlu. Bir de ben burada şunu gerçekten yeri gelmişken söylemeyi çok istiyorum.
Osmaniye insanı gerçekten asil insanlar. Çok asaletli insanlar. Ya o deprem yaşamışız Meral Hanım. Yani depremde eksiğimiz olmaz mı? Yerle bir olmuşuz. Sıkıntılarımız olmaz mı? Ama bir tanesi gelip ya biz öldük, bittik, perişanız. Yok öyle bir şey. Kenetlendik yani hiç. Yani devlete saygısı, vatana saygısı öyle öyle yüce gönüllü insanlar ki ya hizmet ettikçe insanın hizmet edesi gelir. Gerçekten öyle insanların yaşadığı. İsrafil Bey'in dediği gibi yiğitlerin yetiştiği, yiğitlerin yaşadığı, hakikaten Yiğit Osmaniye'yi de hak eden, o ünvanı layıkıyla hak eden. Bakın hem yiğit olmayı, hem şehitler diyarı olmayı, hem de kaleler tarihi bir kent olmayı gerçekten hak eden bir Osmaniye.
Osmaniyeliler sizin yanlış yapmayacağınızı bildiği için size isyan etmiyor. Ondan dolayı. <laughs> Fakat Sayın Valim bu e, Zorku'nun o dediğiniz güzelliklerini daha da güzelleştirmek için bence mutlak surette otel projesi en acil şekilde, yani bence bence şeyden daha önemli olan projesi.
Yapacağız inşallah.
Ee, şimdi Sayın Valim e, kadın kooperatiflerle ilgili tabi biliyorsunuz kadınlarımız özellikle Osmaniye'de çok sayıda kadın kooperatifi kuruldu ve bununla ilgili de bir e, yoğun bir çalışma var.
Evet.
Şimdi bunlarla ilgili e, Sayın Valimiz olarak sizin de destekli olduğunuzu ben biliyorum yani yakından tanıdığım için.
Evet, evet.
Bunlarla ilgili neler yapıyorsunuz? Ben yine de bir kamuoyuna.
Aslında kadınlarımıza ben her alanda, her fırsatta pozitif ayrımcılık yapıyorum. Çünkü kadınlarımızın olduğu yerde başarı olur, sadakat olur, gerçekten düzen oluyor, disiplin oluyor. Bir de kadınlarımız, nüfusumuzun yüzde ellisini oluşturan kadınlarımızın istihdamda ve ülkenin her alanında yer alması, bu kaynağın etkin kullanılması ülkemiz için de olmazsa olmaz. Buna yürekten inanıyorum. Ve Osmaniye'mizde on yedi kadın kooperatifi var. Hepsine destek oluyorum. Burada iki yüz beş kadınımız bu kooperatiflere ortak. Ama burada dikkatimizi çekecek Karatepe kilimlerin olduğu, aynı zamanda tescilli ürünümüz. Yüzyıllardır devam eden Karatepe kilimlerini kadınların emeğiyle, el emeğiyle ürettikleri Karatepe, orada da Karatepe kilimleri kadınlarının oluşturduğu bir kooperatif ve on üç çalışan kadınımız var. Ve tarihi anlatan bu kilimlerimiz elde dokuma, kök boya ve tarihten beri devam edip giden bir gelenek ve Osmaniye'mizin de simgelerindendir. Kadınlarımızın her alanda ama. Geçenlerde e, Dünya on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü'nde de Bahçe Ziraat Odası Başkanımız kadın, e, Başkanımız Fatma Şahin Başkanımızın dedim ki o gün siz bir program yapın, biz de oraya dahil olalım. Program yaptılar, ceviz hasatı yaptık, başka etkinliklerimiz oldu. Kadınlarımızın yer alacağı, kadınlarımızın davet ettiği her yerde bulunmaya çok özen gösteriyorum. Çünkü Türk kadını Kurtuluş Savaşı'nda vardı, vatanın kurtarılmasında vardı, her mücadelede vardı. Her mücadelede de, her yerde de olmalı. Olursa ülkemiz adına, milletimiz adına, geleceğimiz, geleceğimiz açısından da gerçekten bu kıymetli.